Evet. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala ali Muhammed. GENÇLİK İLMİHALİ sohbetimize devam ediyoruz. Bundan önceki sohbetlerimizde iman, temizlik konusunu bitirmiştik. Bugün de inşallah namaz konusuna başlayacağız. İbadetlerin en önemlisi namaz. Bundan dolayı Allah Teala imandan sonra hemen namazı emrediyor. Namaz niçin bu kadar önemli? Çünkü namaz bizde bir kimlik oluşturuyor, bir Müslüman kimliği oluşturuyor. Bundan dolayı Allah Teala her gün 5 kere namaz kılmamızı bize emrediyor. Namazda işte Allahu Ekber dediğimizde Allah en büyüktür. Bütün dünyaya ilan ediyoruz. Namazda kıyam var, rükû var, secde var. Biz Allah'tan başka kimsenin önünde eğilmeyiz. Namaz böyle bizi şahsiyetli bir insan haline getiriyor. Bundan dolayı namaz bir çağrıdır. Bütün çağlara ve nesillere. Hz. Adem'den Hz. Muhammed Aleyhisselam'a kadar bütün ümmetler, bütün peygamberler namaz kılmış. Ama her şeriatta namazın şekli değişmiş. En son peygamber Hazreti Muhammed Aleyhisselam'da namazın şekli en son kemale ulaşmış. Biz de elhamdülillah o namazı Resulullah'ın emrettiği gibi kılıyoruz. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sallu kema ra'aytumuni usalli buyuruyor. Benim gibi namaz kılın diyor. Sahabe-i kiram hep ona bakıyor, onun gibi kılıyor. Onlar da sonraki nesillere, sonraki nesiller, sonraki nesillere bugüne kadar böyle namaz öğretilmiş gelmiş. Rabbimize ne kadar hamd etsek, şükretsek azdır. Bizler namaz kılan bir toplumuz inşallah. Tabi namaz Kur'an-ı Kerim'de çok böyle güzel anlatılır. Kur'an-ı Kerim'i böyle namazı Allah Teala nasıl emrediyor, neleri emrediyor diye böyle bu gözle bir okuyalım inşallah baştan sona. Mesela Fatiha suresinden sonra Bakara suresi gelir malum. İlk ayetleri Allah Teala der ki Elif la mim zalikel kitabu la raybe fih hudel lil muttaqin. Elif la mim, bu kitap hiç şüphesiz takva sahiplerine yol gösterir, rehberlik eder. O takva sahipleri de Kur'an'ın rehberliği ile ellezine yu'minune bil gaybi iman ederler. Neye iman ederler? Gayba. Görmedikleri Allah'a, meleklere iman ederler.
Buna gayba iman denir. Görünen bir şeye inanılmaz. Yani şu telefondur diye buna inanmaya gerek yok. Zaten telefon. Ama dışarıda bir kaza oldu. Birisi geldi dedi ki bir kaza oldu. 2 kişi, 3 kişi, 4 kişi, 5 kişi ne olur biz inanırız. İşte bugüne kadar 100.000 peygamber gelmiş. Hepsi Allah vardır, melekler vardır, ahiret vardır diye bize bunları anlatmış. Biz de en son peygamber Muhammed Aleyhisselam'ın getirdiği dine, tevhid dinine ne yapıyoruz? İnanıyoruz. İşte takva sahiplerinin birinci vasfı iman etmek. İkinci vasfı ise namazlarını düzenli bir şekilde kılmak. Allah Teala bizden bunu istiyor. Hafizu ales salavati ve salatel vusta. Namazlarınızı koruyun. Özellikle orta namazı koruyun. Orta namaz hangisidir? Alimler ihtilaf etmiş. Kimisi akşam, kimisi ikindin, kimisi öğlen namazı demişler. Şöyle de bir görüş var. Bu daha doğru. Allahu alem. Her namazdan sonraki namaz orta namaz. Yani namazı kıldık mı diğer namazı kılmayı düşüneceğiz. Değilse iş bitti, tamam öğle namazını kıldık, akşama kadar namaz yok demeyeceğiz. İkindiyi de kılacağız, akşamı da kılacağız inşallah. Allah Teala böyle bizim düzenli bir şekilde namaz kılmamızı istiyor. Demek ki takva sahibi olabilmek için iman etmek gerekir, namaz kılmak gerekir. Peki hocam takva sahibi olduğumuzda ne kazanacağız? Takva sahibi olduğumuzda çok şey kazanıyoruz. Her şeyi kazanıyoruz. Öncelikle Allah'ın sevgisini, rızasını kazanıyoruz. Bu çok önemli. İkincisi cenneti kazanıyoruz. Takva çok önemli. Bütün ibadetlerin hedefi takva. Namazın hedefi takva, kurbanın hedefi takva. Allah Teala sizin kestiğiniz kurbanın etine, şeyine, kemiğine ihtiyacı yok. Esas takva önemli. Bizim kıldığımız namaza Allah Teala'nın ihtiyacı yok. Bu namaz bizi eğitiyor. Öyle bir insan haline getiriyor ki namaz, bütün zalimlere, firavunlara, nemrutlara karşı dik duran bir insan haline getiriyor. Tıpkı Hz. Muhammed Aleyhisselam gibi, Musa Aleyhisselam, İbrahim Peygamber gibi. İşte namaz ne oluyor? Her gün bizi eğitiyor. Bu açıdan namaz çok önemli. Tabii bizim kıldığımız namaz bütün meleklerin ibadetinin toplamı. Allah Teala Hazretleri'nin o kadar çok meleği var ki sayısını Allah bilir. Bunların bir kısmı kıyamda, bir kısmı rükûda, bir kısmı secdede, bir kısmı tesbih getirir, bir kısmı tekbir getirir, bir kısmı dua eder.
İşte namazda bütün bunların hepsinin toplamı var. Namaz kıldığınızda meleklerin ibadetinin, namazının hepsini yerine getirmiş oluyorsunuz. Melekler saf saf Allah'a ibadet ederler ve safati saffa. Saf saf meleklere yemin olsun ki diyor Allah Teala. İşte biz namaz kılarken de böyle melekler gibi saf saf duruyoruz. Allah'a kulluk ediyoruz. Bu açıdan namaz çok önemli değerli kardeşlerim. Tabi namaz mescitte kılınır. Evde kılmak ruhsatı var ama esas azimet mescitte kılmaktır. Takva mescitte kılmaktır. İşiniz olabilir, tamam evde kılın ama onun dışında işimiz yoksa mutlaka nerede kılacağız? Camide kılacağız. Çünkü Allah Resulü'nün sünneti bu. Allah Resulü hiçbir zaman tek başına namaz kılmamış. Hep cemaatle kılmış. Hatta hastalandığında bile Allah Resulü'nü mescide getiriyorlar. Beni mescide götürün diyor. Koltuklarına giriyorlar. Böyle zor bir şekilde onu mescide getiriyorlar ve tam öleceği zaman bile mescitte namaz kılıyor Allah Resulü. Namaz çok önemli. Namaz benim gözümün nurudur diyor. İnşallah namaz bizim hepimizin gözünün nuru olsun. Namaz böyle müthiş bir ibadet değerli kardeşlerim. Allah Resulü diyor ki: "Cu'ilet liyel ardu mesciden ve tahura." Yeryüzü bana mescit kılındı ve temizleyici kılındı. Yani namazı her tarafta kılabiliriz. Dağda, bayırda, mescitte, evde, yeryüzünün tümü mescit. Ama bir de özel mescit olarak yapılan yerler var. Burada namaz kılmak gerekiyor. Şimdi Allah Teala o kadar cömert ki bizim yaptığımız ibadetlere 1'e 10 veriyor. Samimiyetimize göre 700'e kadar çıkıyor. Mesela bir tane namaz kıldık, 1 ile 10'u çarp 10. Camide kılarsak 27 sevap. 27'yi 10'la çarp 270. Bir de camiye gelirken her adımda bir günah, bir sevap yazılıyor, bir günahımız eksiliyor. Onun için camide kılmak önemli. Peygamber Efendimizin belki bugün unutulan sünnetlerinden birisi. Tabi Allah Resulü günde 5 vakit namazı emrediyor. Çünkü her gün namaz bizi yeniliyor, tazeliyor. İşte hocam her gün 5 vakit namaz kılmasak olur mu? Olmaz. Yani işte her gün 2 vakit, 3 vakit yemek yiyoruz. Yemek yemesek olur mu? Olmaz. Niye? Yemek bedenimizi besliyor. Namaz da ruhumuzu besliyor. Nefsimizi terbiye ediyor. Ruhumuzu tasfiye ediyor. Bundan dolayı 5 vakit namaz çok önemli. Namaz bize Bir zaman bilinci veriyor. Yani işte sabah, öğlen, ikindi, akşam, yatsı, günü 5 zaman dilimine bölüyoruz. Bazen işlere o kadar dalıyoruz ki bakıyoruz ezan okunmuş. Ya ikindin ne zaman oldu diyoruz. Ezan okunmasa ikindi olduğunu bilmeyeceğiz. Öğle ezanı okunmasa bilmeyeceğiz. Yatsı ezanı okunmasa tam bilemeyeceğiz. Ama namaz ile ne oluyor? Bizde bir zaman bilinci oluşuyor. Peki zaman bilinci önemli mi? Önemli. Çünkü zaman, ömür Allah'ın bize verdiği en büyük sermaye. Bu sermaye buz gibi eriyor. Peki ne yapmamız lazım? Bu sermayeyi iyi kullanmamız gerekir. Bize verilen 40, 50, 60, 70 senede iyi kullanmamız gerekir. Allah yolunda kullanmamız gerekir. İşte namaz her vakitte ne yapıyor? Bize Allah'ı hatırlatıyor. Ekimis salate li zikri diyor Allah Teala. Beni hatırlamak için namaz kılın diyor. Bazen insan Allah'ı unutuyor değerli kardeşlerim. İşte ticarete dalıyor, oyuna dalıyor, okumaya dalıyor, efendim başka şeylere dalıyor, Allah'ı unutuyor. Ama her vakit Allahu Ekber, Allahu Ekber diye ezan okunduğunda biz gelip Allahu Ekber diye namaza başladığımızda ne yapıyoruz? Rabbimizi yeniden hatırlıyoruz. Allahu Ekber ilk tekbir, iftitah tekbiri, başlama tekbiri. Bu tekbirin bir başka adı da tahrime tekbiri. Tahrime ne demek? Dünyalık işleri haram kılıyor. Artık Allahu Ekber diye namaza başladınız mı? Konuşmak yasak, gülmek yasak, sağa sola bakmak yasak, yürümek yasak, yemek yemek yasak. Ne zamana kadar? Selam verinceye kadar. Hani hac ve umrede ihram var ya, namazın ihramı da tekbir. Allahu Ekber dedik mi her şeyi, dünyayı artık geride bırakacağız. Allah'la baş başayız. Rabbimize ne yapıyoruz? Dua ediyoruz, Kur'an okuyoruz, tesbih çekiyoruz. Namaz kılan kişi kendine dua ediyor, anne babasına dua ediyor, bütün müminlere dua ediyor. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumel hisab. Ey Rabbimiz beni affet, annemi babamı affet, bütün müminleri affet diyor. Bundan dolayı bize dua edecek evlat yetiştirmek mi istiyoruz? Namaz kılan gençleri yetiştirmemiz gerekiyor. Bu anlamda gençlerin namazı ihtiyarların namazından daha sevap. Çünkü ihtiyar artık ölüme yaklaşmış. Öyle olduğu için biraz korku var ama gençlerde yok. Buna rağmen gençler camiye gelirse, namaz kılarsa, abdest alırsa ihtiyarların belki 100 katı, 200 katı sevap alır. Ve Allah Teala'nın kıyamette çok böyle güzel bir şekilde ağırlayacağı kişilerden birisi ve şabun neşe'e fî ibadetillah. Allah'a ibadet ede ede büyüyen genç. İşte bu gencin değeri yani altınlarla falan ölçülemez. Hani ağırlığınca altın denir ya, bu genç artık her şeye değer. Dünyadaki her şeye değer. Bundan dolayı gençlerin ibadet etmesi, namaz kılması, Kur'an okuması, Müslümanca hareket etmesi çok önemli. Tabi cemaatle namazda bir de bize Allah Teala birlik, beraberlik şuuru veriyor. Ümmet şuuru veriyor. Tek başına kılsanız bile ne diyorsunuz? İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Ya Rabbi biz ancak sana kulluk eder, ancak senden yardım isteriz. Yani tek başına kılsanız bile ümmeti temsil ediyorsunuz. Biz diyorsunuz. İşte İslam böyle size bir üst kimlik veriyor. Namaz böyle bir üst kimlik veriyor. Bu anlamda namaz çok önemli değerli kardeşlerim. Namaz bize tevhid bilinci veriyor, risalet bilinci veriyor, ahiret bilinci veriyor. Bunlar önemli. Bunlar maalesef unutuluyor. Elhâkümü't tekâsur hattâ zurtumul mekâbir diyor Allah Teala. İnsanlar meşgaleye o kadar daldılar ki çokluk insanı oyaladı ta ki kabre girinceye kadar. O kadar çok şey var ki bizi şu anda meşgul edecek. Televizyon, sosyal medya, telefon vesaire, futbol, her şey bizi meşgul ediyor. Belki bunlar bizi Allah'tan uzaklaştırıyor. Ta ki kabre girinceye kadar adam ölüyor, eyvah diyor. Ya Rabbi geri döndür de ben iyi bir kul olayım diyor ama geriye dönüş yok. Öldükten sonra berzah diye bir perde var. O tarafa geçtik mi o berzahtan bu tarafa geçmek, perdeyi geçmek yok. Namaz bir takva göstergesidir demiştik. Ayrıca namaz insanı kötülükten alıkor. İnne salate tenha anil fahşai vel münkeri vel bagi. Namaz insanı kötülükten, ahlaksızlıktan geri alıkoyar. O zaman namaz kıldıktan sonra başlıyor. Yani biz namaz kıldığımız halde hala kötülüğe devam ediyorsak, namaz bizi değiştirmiyorsa namazımızda bizim problem var, kendimizde problem var. Onun için namaz kılanla kılmayan bir olmayacak. Biz namaz kılan müminler Güzel ahlaklı olacağız, başkasını kandırmayacağız, gıybet etmeyeceğiz, dedikodu yapmayacağız, başkasını kandırmayacağız, kul hakkı yemeyeceğiz, kamu hakkı yemeyeceğiz. Her şeye dikkat edeceğiz. Takva. Hazreti Ömer'e sormuşlar takva nedir diye. O da diyor ki, siz hiç çamurlu bir yolda yürüdünüz mü? Evet yürüdük ey Ömer. Nasıl yürürdünüz? İşte orada eteklerimizi, paçalarımızı çekerek. İşte diyor Hazreti Ömer, takva budur. Hayatta üzerinize pislik gelmesin, günah pisliği vesaire gelmesin diye dikkatli gitmek, dikkatli yürümek, dikkatli yaşamak, işte bu nedir? Takvadır. Kur'an, namaz ne yapıyor? Bizi bunu alıştırıyor, bize eğitiyor. Değerli kardeşlerim, bu namaz o kadar önemli ki bir tebliğ. Biz şimdi Türkiye'de, Müslüman bir ülkede yaşadığımız için bunun kıymetini bilmiyoruz. Ben 1980'li yıllarda işte İlahiyat Fakültesindeydim. 85'te bitirdim. O zamanlar bir İngiliz Müslüman, Ian Dallas diye bir kişi Müslüman olmuştu. Sonra Abdülkadir Es-Sufi diye ismini değiştirdi. Gariplerin Kitabı diye bir kitap yazdı. İnternette var, başka yerde var. İnşallah okuyun, çok güzel. Şazeli tarikatından, o dervişlerden etkileniyor ve Müslüman oluyor. İngiltere'de artık İslam'ı tebliğ ediyor. Yani yeni Müslüman olanların Müslümanlığı daha güzel oluyor. Böyle tebliğ ediyor. Çok heyecanlı, hareketli. Diyor ki Ian Dallas, İngiltere'de Hyde Park diye bir yer var. Londra'da. Bir park yapmışlar. Orada her şey serbest. Yani orada her şeyi anlatabilirsiniz. Hiçbir şey suç değil. İşte çeşitli böyle kürsüler var. Herkes çıkıyor, kendi görüşlerini, ideolojilerini anlatıyor. Ian Dallas diyor ki, orada diyor siz diyor İslam'ı anlatmak için bir kürsüye çıkmanız gerekmez. 2 rekat bir namaz kılın diyor. Göreceksiniz ki insanlar çok etkilenecek. Gerçekten namaz böyle dışarıdan bakıldığı zaman insanları çok etkiliyor. Ben Ürdün'den bir kere Mısır'a gideceğimizde Akabe limanında gemiye bineceğiz. Orada ben bir yerde sabah namazını kıldım, geldim. Baktım insanlar sağda solda namaz kılıyorlar. Sabah namazı. Ama o kadar güzel görünüyor ki çok etkilendim. Ondan sonra dedim ki bu İngiliz Müslüman doğru söylüyormuş. Yani namaz kılan bir Müslümanı seyretmek gayrimüslimleri çok etkiliyor.
Hatta bundan dolayı işte İstanbul'daki büyük camiler, Süleymaniye vesaire, arada bir tahta perde var. Turistler oradan bu tarafa geçemiyor, namaz kılanları seyrediyor. Ben bir ara orada böyle biraz gözlemledim. Yarım saat, bir saat Müslümanların namaz kılışını seyreden gayrimüslimleri gördüm. Bir saat seyrediyor adam. Çok etkileniyor. İşte bu noktada bizim İngilizce, Fransızca, Almanca, İspanyolca, Rusça bunları bilmemiz gerekiyor. İslam'ı tebliğ edebilmemiz için. Müslüman çok kaliteli olmalı, çok bilgili olmalı, birikimli olmalı. Kur'an'ı bilmek yetmiyor, dil bilmek gerekiyor. Dil bilmek yetmiyor, Kur'an'ı ve sünneti bilmek gerekiyor. Biz Fatiha suresinde her gün Allah'a söz veriyoruz. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Ya Rabbi biz ancak sana kulluk eder, ancak senden yardım isteriz. Peki Allah'tan nasıl yardım isteyeceğiz? Mevdudi'nin Tefhimül Kur'an'da güzel bir sözü var. Aklınıza bir soru takılırsa not alın, ileride gelecek diyor. İleride geliyor. Allah Teala diyor ki ya eyyühellezine amenüsta'inu bis sabri ve salah. Ey iman edenler, Allah'tan sabır ve namazla yardım isteyin. Bir ihtiyacınız var, bir hacetiniz mi var? Abdest alın, iki rekat namaz kılın ve dua edin. Allah Resulü'nün sünneti buydu. Allah'tan namaz ile yardım istemek. Her şey için. Kendimiz için, ailemiz için, toplum için, dünya Müslümanları için, mazlum insanlar için, Filistin, Doğu Türkistan, bütün Müslümanlar için yardım istemek. İşte beş vakit namazda bu duamız bizim çok önemli. Bizi Allah'a yaklaştırıyor. Allah'tan yardım istemeyi öğretiyor. Namaz ile ne yapıyoruz? Rabbimizden yardım istiyoruz. Tabi namaz bedeni ibadetlerin temeli. Zekat da mali ibadetlerin temeli. Bundan dolayı Allah Teala namazı ve zekatı beraber emrediyor. Namaz kılın, zekat verin. Yani sadece namaz kılmak yetmiyor, infak etmek gerekiyor. Dağıtmak gerekiyor, cömert olmak gerekiyor. Cömert olmak yetmiyor, namaz da kılmanız gerekiyor. Çünkü cömertliğiniz Allah için olmalı. Gösteriş, riya için olmamalı. İşte namaz ne yapıyor? Bizi böyle eğitiyor. Namaz kılarken değerli kardeşlerim bilincimiz açık olmalı. Yani bundan dolayı işte yemek hazırsa namaz kılmayın deniliyor. Lavaboya sıkıştıysanız namaz kılmayın deniliyor. Çünkü bilinciniz açık olmalı. Bundan dolayı Allah Teala diyor ki la takrabus salate ve entum sükara. Sarhoşken namaza yaklaşmayın. Bu hem içki ve benzeri şeylerden dolayı hem de kafanız böyle bir şeylerle meşgulken.
Namaza başlarken kafamızı, bilincimizi bir temizlememiz gerekir. Şimdi namazın en önemlisi farz namaz. Çünkü o Allah'ın emri. Belki farz namaz kılıncaya kadar bilincimiz temizlensin diye Allah Resulü sünnetleri kılmış ve sünneti emretmiş. Namazdan önce bir sünnet kılıyoruz. Bilincimiz temizleniyor farza. Esas farz çok önemli. Farzı kıldıktan sonra bir daha bazen sünnet kılıyoruz. O havadan hemen çıkmamak için. İşte sünnetler ne yapıyor? Bizi farza hazırlıyor. Sanki bir ısınma turları gibi ısındırıyor. Bu açıdan sünnet önemli. Namazda bilincin açık olması, Rabbimizin huzurunda olduğumuzu hiçbir zaman unutmamak gerekir. Bir alim, veli zat öyle diyor. Kıldığınız namazı son namaz kabul edin. Yani biraz sonra öleceğiz. Azrail aleyhisselam geldi, canını alacağım dedi. İşte 5 dakika sonra alacağım dedi. Biz ne yaparız? Hemen bir abdest alırız, 2 rekat bir namaz kılarız. İşte orada nasıl samimi kılıyorsak bu her namazımızı en son kıldığımız namaz kabul edip böyle kılmamız gerekiyor değerli arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala Hazretleri münafıkları anlatırken onların namaza böyle tembel bir şekilde, isteksiz bir şekilde kalktıklarını anlatır. İzâ kâmû salate kâmû küsâlâ. Onun için namaza böyle isteksiz kalkmayacağız. Namaza severek böyle kalkacağız ve namazı kılacağız. Yine münafıklar namazı oyuncak edinirler diyor Allah Teala. Eğlence edinirler. Namazla ilgili bir eğlence vesaire olmamalı. Sadece namaz değil, dini hiçbir konuda değerli arkadaşlar şaka yapmayacağız. Hiçbir konuda. Bazen böyle şakalar yapılıyor. Cennetle, cehennemle ilgili, namazla ilgili filan. Bunların şakası da doğru değildir ve yasaktır. Bu konularda çok dikkatli olmamız gerekiyor. Allah Teala namazı bitirdikten sonra bizim tesbihata devam etmemizi istiyor. Üzkurullâhe kıyamen ve ku'uden ve alâ cunûbihim. Namazı bitirdikten ve izâ gazaytumus salate, namazı bitirince ayakta oturarak ya da yattığınız yerde Allah'ı tesbih etmeye devam edin. Yani sürekli tesbih etmek çok önemli. Dilimizi zikre alıştıralım, tesbihe alıştıralım. O zaman dilimizde böyle yalan, gıybet, küfür vesaire olmaz. Dilimizi güzel şeylere alıştıralım inşallah. Bir de Hazreti İbrahim'in şöyle bir duası var, beni çok etkiler. Allah Resulü'nü de etkilemiş ki Allah Resulü namazlarda okuyun diyor ve namazdan sonra Rabbi ic'alni mukimes salat ve min zürriyeti. Ey Rabbim, beni ve soyumdan gelenleri namaz kılanlardan eyle. Ey Rabbim, beni ve soyumdan gelenleri namaz kılanlardan eyle. İşte biz böyle soyumuzdan gelenler için de dua edeceğiz. Rabbi ic'alni mukimes salati ve min zürriyeti. Namazlarda okuyalım inşallah bunu. Rabbena'dan önce okuyabiliriz, sonra <clears throat> okuyabiliriz. Allah Teala diyor ki öyle insanlar var ki yaptıkları ticaret kendilerini Allah'ı zikirden ve namazdan alıkoymaz. Hiçbir şey bizi namazdan alıkoymamalı değerli arkadaşlar. Şeytan sürekli bizi meşgul etmeye çalışır. Nefis böyle. İşte televizyonda bir film var, futbol maçı var ya da başka bir şey var. Ya bugün de namaza, camiye gitme, evde kılarsın diye şeytan bizi kandırır. Neyse camiye gitmedik. Şeytan der ki ya film bitsin, futbol maçı bitsin, ondan sonra namaz kıl der. Bir saat, 2 saat sonra maç biter. Ama biz yorulmuşuz, uykumuz gelmiş. Şeytan der ki ya saati kur, gece kalkarsın, gece kılarsın der. Saati kurarız ama gece kalkamayız ve namaz geçer. İşte şeytanın ilk sözüne inanmamak gerekir. İlk sözüne inanırsanız, yakayı bir kaptırırsanız şeytana öyle gider. Onun için şeytana karşı mücadele etmemiz gerekiyor. Kurtuluşa eren müminlerin sıfatlarından birisi, hatta birincisi, namazı huşu ile kılmak. Kad eflahal müminun ellezînehum fî salâtihim khâşiûn. Müminler kurtulmuştur. Hangi müminler? Namazlarını huşu içinde kılanlar. Namazlarının huşu içinde kılınması için değerli kardeşlerim, bazı şeylere dikkat etmemiz gerekir. Kazancımız helal olmalı. Yediğimiz, içtiğimiz helal olmalı. Elbisemiz helal olmalı bir. Abdestimizi güzelce almalıyız. İki. Üzerimizde herhangi bir necaset, pislik vesaire olmamalı. Üç. Namaz kılarken Allah'ın huzurunda olduğumuzu unutmamalıyız. Dört. Bu şekilde olduğunda inşallah huşu içinde namaz kılarız. En son Allah Teala Hazretleri Maun suresinde diyor ki: "Feveylül musallin ellezinehum an salatihim sahun." Yazık şu namaz kılanlara ki kıldıkları namazdan gafildirler. Kıldığımız namazdan gafil olmayacağız. Yani namazı güzel kılacağız. Bir, namaz bizi değiştirecek. Her kıldığımız namaz bizi daha güzel Müslüman yapacak. Daha güzel Müslüman yapacak. Her kıldığımız namaz bizi Allah'a daha fazla yaklaştıracak.
Müslüman kimliğimizi daha güçlendirecek. İmanımızı daha da güçlendirecek. Bu şekilde inşallah namaz kılmaya devam edelim. Birbirimize dua edelim. Müminin mümine duası makbuldür. Allah Teala Hazretleri ayaklarımızı kaydırmasın, kendi yolundan ayırmasın, Peygamberimizin Kur'an-ı Kerim'in yolundan ayırmasın. Namazlarını kılanlardan eylesin. Güzelce kılan, huşu içinde kılan ve namazın izzet ve şerefi her zaman üzerinde olan, Müslüman kimliğiyle yaşayan ve Müslüman kimliğiyle ölenlerden eylesin inşallah. Allah Teala sizleri ve bizleri ölünceye kadar Müslüman, öldükten sonra da Rabbinin huzuruna vardığında alnı ak bir şekilde varanlardan eylesin. Hesabını kolayca verip cennete girenlerden, cennete girdiğinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diğer peygamberlere, salih insanlara, şehitlere, siz güzel insanlara bizleri komşu eylesin inşallah. Amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.